Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle şöyle farklı bir video ile geldim. Ee, pankek yapımı anlatımı yapacağım. Çok güzel e, kabaran ve herkesin yapacağı bir pankek. Yiyenler herkes bayılıyor. Onun için ben de tarifini vermek istedim. Herkesin yapması için. Malzemelerim bu şekilde hanımlar: iki adet yumurta, iki yemek kaşığı şeker, bir bardak süt, bir buçuk su bardağı un, bir paket kabartma tozu, bir paket vanilin, bir de tavamızı yağlamak için bir yemek kaşığı falan yağ. Onu da zaten kendiniz ayarlayabilirsiniz. Onun ölçüsü de yok diyebilirim yani. Tavanıza göre. Bu şekilde hanımlar malzemelerim puf puf oluyor. Yiyenler gerçekten bayılıyor. Onun için ben de tarifini çekmek istedim. Herkes kolaylıkla yapsın. Hemen yapım aşamasına geçelim. Evet arkadaşlar, yumurtalarımızı kırıyoruz. Şöyle iki adet yumurta dediğim gibi. iki yemek kaşık şekerimizi de şöyle döküp iyice çırpalım. Ardından da sütümüzü ekleyelim. Bir güzel bu şekilde çırpalım. Şekerimiz eridikten sonra şöyle sütle de iyice çırpalım. Ardından unumuzu ekleyelim. Kabartma tozumuzu ve vanilyamızı da ekleyelim. Bu şekilde. Onunla beraber ekliyorum ben. Ee, onunla karıştığı için daha güzel yayılıyor. Yoksa topak topak kalıyor hanımlar. Onun için ben bu şekilde yapıyorum. Şöyle kenarlarını da ala ala iyice karıştırıyoruz. Kek kıvamından bir tık katı oluyor hanımlar.
Şöyle iyice karıştırıyorum. Güzel bir kıvam alana kadar topaklaşması olması. Evet hanımlar, bakın çok güzel bir kıvam aldı bu şekilde. Şimdi tavamızı altını yakıyoruz. Şöyle az bir şey yağ ile yağlayalım. Yayıyoruz şöyle yağımızı, fazla yağımızı. İlk sefer yağlamamız yeterli hanımlar. Daha sonra yağlamanıza gerek yok. Yapışmaz tavanız var ise gerek yok. Şöyle hanımlar, yağımızı çok fazla yakmıyoruz. Şöyle birer kaşık veya ikişer kaşık da olabilir. Şöyle ben size iki kaşık olarak göstereyim. Yani büyük seviyorsanız iki, küçük seviyorsanız bir kaşık dökmeniz yeterli olacaktır. Pankek tavam vardı ama e, normal tavayla göstermek istedim. Üzeri hanımlar şöyle kabarınca çevirebilirsiniz. Altını fazla harlı açmayın hanımlar, yoksa e, pankekleriniz bir seferden yanacak. Şöyle çeviriyoruz. Bakın çok güzel kabarıyor. Şöyle tersini de çevirdikten sonra şöyle alabiliriz. Bakın hanımlar. Birinci seferden sonra dediğim gibi yağlamaya gerek yok. Şöyle istediğiniz boyutlarda yapabilirsiniz. Bu karışımla, iç har-, yani harcıyla pankekleriniz gerçekten çok güzel olacak.
Evet hanımlar, bakın pankeklerimiz pişti. Bu şekilde tam ölçülü dediğim gibi hanımlar, yapınca anlayacaksınız zaten hem lezzetini hem de şöyle göstereyim bakın. Puf puf. Tam ölçü dediğim gibi e, yapınca hanımlar e, düşüncelerinizi yorumlara yazın. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız da yazın hanımlar. E, bildiğim pratik ve e, tam e, ölçülü videoları atarım inşallah hoşunuza giderse. Yapacaklara afiyet olsun. Şimdiden herkese kolay gelsin diliyorum. Allah'a emanet olun.